Tamam, anlaşıldı bu. Terminal kavşak bu. Ankara istikametinden gelen güzergah üzeri. Şu an kırmızı ışıkta kasksız bir motosiklet bulunuyor. Bir alıp işlemi yapalım. İstikameti size doğru geliyor şu an. Terminal istikametine doğru geliyor. Öncelikle bu motosikleti almaya çalışalım. Tamam, gerekli işlemi yapalım.
Özellikle bu denetim türleri bizim ekiplerle denetim, yine EDS elektronik denetleme sistemleri ve KGS denetimi şeklinde devam etmektedir. Bu KGS denetimleri aslında kent güvenlik yönetim sistemleri üzerindeki kameralar sayesinde yapmış olduğumuz bir denetim türüdür. Bu denetim türü içerisinde özellikle biz kırmızı ışık, emniyet kemeri, cep telefonu kullanımı, yine aynı şekilde yaya öncelikli ve motosikletler üzerine denetimlerimizi aralıksız devam ettirmekteyiz. Bu kapsamda özellikle il merkezi ve ilçelerimizde olmak üzere KGS denetimleriyle alakalı aylık kontrol programları oluşturulmakta ve o ay içerisinde bu programlara uygun bir şekilde hareket edilmektedir. Bu KGS üzerinden yapmış olduğumuz motosiklet denetiminde özellikle kaçış güzergahlarına ekiplerimizi yerleştiriyoruz ve devamında buradan herhangi bir kusuru olan araçla alakalı işlem yapacaksak öncelikle yüzüne karşı işlem yapmak için uğraşıyoruz. Eğer alınmaması durumunda ise Karayolları Trafik Kanunu kapsamında plakası üzerinden de ceza işlemleri uyguluyoruz ve bu görüntüleri sürekli arşivlerimizde tutarak mahkemelere itiraz olması durumunda da gönderiyoruz. Bu kapsamda yapmış olduğumuz denetimlerin sonucu olarak özellikle ilimizde motosiklet kullanımında kask kullanımının arttığını da gözlemlemiş bulunmaktayız. Ve bu şekilde özellikle KGS üzerinden yapılan denetimler sayesinde algılanan yakalanma riski sürücüler üzerinde artırılmış durumda. Bundan sonra da aynı kararlılıkla İl Emniyet Müdürlüğümüz olarak bu denetimlere devam edeceğiz. Komiserimiz burada ihlal yapan bir motosiklet tespit ederse öncelikle oradaki personelimize anonsla alınması yönünde talimatlandıracak. Eğer alma imkanı varsa yüzüne karşı ceza işlemi uygulayacak. Eğer alamazsa da görüntüler üzerinden arkadaşlar daha sonrasında plakasına ceza işlemi uygulayacak.